Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün dut yaprağından sarma yaptım. Böyle yoğurtlu çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Bu dut yaprağıdır. Bunları şimdi haşlayacağım. Sarması yapacağım. Ben bunu da tertemiz yıkadım. Bunu kurutacağım ben. Çok faydalıdır. Önce ben böyle 3 yaprak bunu cezveme atacağım. Böyle kesip cezveme atacağım. Çayı çok şifalıdır. Bu 3 yaprak. Ben bunu 5 dakika haşlayacağım. Şimdi yapraklarımı böyle haşlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunları haşlayacağım şimdi. Yapraklarımı böyle haşladım. Bu çok faydalıdır. Sade ilaçtır bu. Mumbar yapmıştım dün. İç harcım kalmıştı. Dedim ziyan olmasın. Şimdi saracağım. 3 yaprak böyle 5 dakika ben kaynattım. Günde bir fincan böyle için çok faydalıdır. Ben geri kalanını da kurutacağım. Çayımız da çok lezzetli oldu. Ben maydanoz sapı atmıyorum. Tencerenin altına koyuyorum böyle. Hem lezzet verir hem yapışmaz böyle tencereye. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle hepsi saracağım şimdi. Sarmamı bitirdim. Bir demet de yaprağım kalmıştı, poşete koydum. Bunu da dolaba atacağım. Ziyan etmeyeceğim. Biraz tuz ekleyelim. Sıvı yağ ekleyelim bir çay bardağı. Ben üstünü böyle yaprakla böyle kapatacağım. Üstü kararmasın. Ben bu yaprakları haşlamadım. Üstündeki ben bunları kurutmak için ayırmıştım. Üstüne biraz böyle erik ekleyeceğim. Çok güzel tad veriyor. Rahmetli annem hep sulu yemeğin içine de böyle atıyordu. Bu da yeterlidir. Kaynar suyumu böyle ekliyorum. Yeter. Biraz üstüne çıktı. Böyle yeterlidir. Pişmeye bırakıyorum. Sarmamız da pişti. Bu yaprakları alayım. Çok güzel olmuş.
Sarımsaklı yoğurt ekledim. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.